Hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bu güzellikleri, bu birlik beraberlikleri, bu faaliyetleri, bu gençleri gördükçe gerçekten ne kadar seviniyoruz, ne kadar Allah'a hamd ediyoruz. Burada görmek ve yaşamak gerekiyor. Bu bakımdan asrın büyük depreminde, büyük felaketinde insanımız kardeş olmuş. Ne geliyorsa elinden imkanları dahilinde bu bölgelere gelerek, göndererek mağdurlara ulaştırıyorlar. Ve buradaki hizmetleri görünce biz de çok son derece mutlu olduk. Firmamız adına, ailemiz adına, Kaanlar Vakfı adına ve bizim ekibimizin de gece gündüz çalışarak tek tek isimleri tespit ederek, paketleyerek Deniz Feneri ortaklığıyla bu teşkilatlanmayla beraber aç susuz kimsemiz kalmamış. Her ne kadar çadırlar kurulduysa, her ne kadar deprem olup da evlerden çıktıysalar ama hiç kimse mağdur kalmadı. Televizyonlarda da seyrediyoruz ama bizzat bugün yerine gelerek, gezerek, gençleri, çocukları, insanları görerek hem üzülüyoruz ama gerçekten de seviniyoruz. Bundan sonra yapılacak çok daha büyük hizmetler gözüküyor ama her şey organize olmuş. Hiçbir eksik kalmamış. Şu etrafa baktığımız zaman yok yok denecek hiçbir şey kalmamış. Her türlü gıda, her türlü yiyecek, her türlü giyecek hepsi depolanmış birinci sınıf. Türkiye'nin tamamına yakınından bölgelere dağıtılarak ve bu lojistik merkezlere toplanarak gayet düzenli, disiplinli, organize olarak insanımıza ulaştırılıyorlar. Allah'a sonsuz hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Böyle bir nesil, böyle bir millet bu afatlarda saniyeler geçmeden birlik beraberlikle beraber devletimiz, milletimiz hep beraber bu felaketleri gerçekten şurada on on beş gün içinde yok denecek kadar hiçbir eksik görmeden buralara kadar geldik. O bakımdan daha büyük hizmetleri yapmak için mutlaka gelmek, görmek gerekiyor. Biz de geldik, gördük. Daha büyük projeler inşallah gelecekte hem ülkemize hem dünyanın mazlumlarına yetiştirmek ve onlara destek olmak için gece gündüz gayret ederek biz de bizden sonraki nesillerimize devrettik hamdolsun. Kur'an'ın bize verdiği görev nedir? Diyor ki Cenab-ı Hak, hangi hallerde bir araya gelin, hangi hallerde cihat farzdır? İşte şu anda bütün cihat farz. Niçin farz? Deprem olmuş, felaketler büyük olmuş. Burada bir imtihan geçirdik. İmtihanı kazandığımıza da inanıyorum inşallah.
İnşallah.
Ve bundan sonraki hizmetlerinizde inşallah Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla daim eylesin.
Amin.
Bize düşen maddi manevi ne görev varsa, ne hizmet varsa hep beraber bunları biz karşılayacak da güçteyiz Allah'ın yardımıyla.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ve tekrar hem Deniz Feneri'ne hem sizlere sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bizim gençlere de bu vesileyle, bu hizmetlerinden dolayı onlara da sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum diyorum. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.